Başla lan başla. Heh, başladı. Evet. Şimdi ışığa bak. Bende bir perde var. Ulan bu da gıcırdayıp duruyor, osuruyormuşum neyse. Bende bir perde var. Bak şimdi şu an öğlen saatleri. Öğlen saatte değilmiş de hava güneşli yani. Şimdi seyret bak, perdeyi çekeceğim. Abi şu görüntüye bak, dur. Bir de şuradan beyaz ekranımızı açalım ışık mahiyetinde. Bak. Son dokunuş. Açıl lan. Fark ettin mi? Abi çok iyi değil mi lan? Pavyon gibi işte. Ankara'da olmamızın. Neyse. Evet, şu koltukta gıcırdamayı bırakırsa bugün çok güzel bir şey yapacağım. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Kah güleceğiz, kah ağlayacağız. Ama üzüntüden değil, cringe'den. Ama ben cringe olduğunu düşünmüyorum. Şimdi siz ne yapacağımı anlatacağım şimdi. Gerçi siz başlıktan görüyorsunuz, anlatmama da gerek yok da. Şimdi şöyle bir şeye ben farkına vardım. Tamam, ben en azından kendi içimde düzenli video atacağım diye başladığımdan beri bir baktım. Hep olumsuz şeylerden bahsetmişim. Ama ben ilerideki zamanda geriye dönüp baktığımda bunu görmek istemiyorum abi. Ben gülümseme olmasa bile bir tebessüm etmek isterim. Bugün çok dedim ya, güleceğiz ve ağlayacağız ama cringe'den yani. Belki de ağlama, bilmiyorum. Şimdi olayı anlatacağım. Önce bir olaya gireyim. Ben bir gün YouTube'da geziyorum, tamam mı? Ana sayfamda bir video var. Videodan bahsetmeyeceğim çok. Bir şey dikkatimi çekti. Wattpad yazıyor videonun başlığında. İşte ekranda Wattpad'in logosu var. Ulan diyorum Wattpad ne? Hani beynimde Wattpad diye bir şey var. Ama Wattpad eşittir soru işareti. Yok yani, ne olduğunu unuttum. Girdim baba Google'a, Wattpad nedir? Sonra bir de ne göreyim? Abi hikaye yazma sitesi, hani şu amatör olarak işte kötü çocuk falan. Ulan dedim ben zamanında buraya hikaye yazmıştım. Acaba duruyor mu? Hemen girdim işte Wattpad, kendimi arattım falan. Biraz arattım, arattım, arattım. En son hala yazdığım şeyler duruyor. Ve benim bir tane hikayem var. Bir saniye açacağım şimdi. Ha evet, sonunda. Gıcırdama artık, gıcırdama. Evet, sonunda açtım bak. Zaten şu an şurada ekrana falan koyarım da. Hikayenin adı abi bir zombinin günlüğü. Bak hikayenin adının klaslığına bakar mısın? Abi bak. Bu arada kısa bir bilgi vereceğim hemen. Ben bunu 8. sınıfa falan giderken zaten açıklamasında falan da 17 yaşında oldum. İşte 8. sınıf lise 1 falan. O zamanlar yazdım. Neden yazdım? Bak neden zombi? Ben 8. sınıfta The Walking Dead diye bir diziye başladım. Hayatımdaki en sevdiğim dizidir. Ama Allah'ın belası yönetmenler diziyi bitiremedi abi. Ulan 8. sınıfta başladım, 7 sene mi geçti ne geçti? Dizi hala bitmedi. Bir de son sezonunu da bulamıyorum. Telif atmışlar, her yerden kaldırtmışlar. Hala bitiremedim yani diziyi. Neyse. O zamanlar bu diziyi izledikten sonra dünyadaki tek hayalim böyle dünyayı zombilerin istila etmesi olduğu için böyle gerçekten abartısız her gece böyle şey yapıyorum. Şey diye yatıyorum. Okula gitmekten nefret ediyordum bu arada. Hala da ediyorum. Gitmiyorum da ediyorum her neyse. Böyle yatağa yatıyorum. Allah'ım lütfen sabah kalktığımda herkes zombi olmuş olsun. Bak yemin ederim çok imanlı bir insan olacağım. Namaz kılacağım falan diyordum kendi kendime. Neyse. Abi hikayenin adı Bir Zombinin Günlüğü. Şuraya koyacağım kapağı. Böyle güzel bir fontta yazılmış. Arkada zombiye benzer bir abi var. Bir tane söz yazmışım kapağa. 3 nokta. Anladıkları zaman Epey aptala dönecekler. Bak bak. Klaslığa bak. Klaslığa bakar mısın? Böyle şey merak uyandırıyor yani kapakta, anladın mı? Ben mesela bir Wattpad'de gezinen bir insan olsam okurdum bunu. Her neyse. Açıklamasına geliyor. 17 yaşında bir çocuğun hikayesi. Her gün aynı şeyleri görmekten, yapmaktan sıkılan bir çocuk. Hayallerindeki gibi bir dünyada yaşasa ne olurdu sizce? Sınırsız para, okula gitmemek, sorumluluk almamak. Hayır, onun hayali dünyayı zombilerin ele geçirmesiydi. Evet, biraz tuhaf ama tek istediği hayatında biraz macera olmasıydı. Belki her şey daha güzel olacaktı. En azından onun için. Ama hiçbir şey onun istediği gibi gitmedi. Abi Allah'ım bak, o zamanlar bu arada ben yalan olmasın okudum. Birinci bölümü bir okudum geçen gün. O zamanlar abi şimdi ergenlik zamanında yazdığım için hayal gücü böyle 100 ama anlatım bozukluğum, yani istediğim gibi karşıya geçirememe şöyle, yani anlatım yeteneğim şurada, hayal gücüm burada. Şimdi mesela yaşım ilerledi bayağı. Hayal gücüm düştükçe anlatım şey oluyor. Mesela bu yaşımda yazsam çok daha iyisini yazarım ama belki bu olayı kurgulayamam. Çünkü hani gerçekten insan yaşlandıkça hayal gücü azalıyor. Yani 17 yaşındaki bir ergenle, 17 bile değil, 15'te falan yazdım ben bunu. Açıklamayı sonradan değiştirmiştim. Hani 15 yaşındaki bir çocukla 20 yaşındaki bir <laughs> adam da diyeyim, ben hala çocuğum, kendimi öyle görüyorum. 20 yaşındaki bir insanın hayal gücü aynı olamaz yani. Evet, başka bir şey diyecek miydim? Demeyecektim. Hadi ilk bölümü okuyorum. Bence çok güzel olacak. Bakalım cringe'den ağlayacak mı? <laughs> Bilmiyorum ama bence güzeldir ama. Evet, başlıyorum. Gün 1. Hayallerim gerçekleşiyor. Bu arada ben sonradan bunu gün gün yazdım. Yaklaşık değil 30 gün yazmışım. Sonra sonlara doğru saçmaladığım için bırakmıştım. Bir hikayeyi veya diziyi abi gün gün çekmek kadar zor bir şey yok. Çünkü her gün bir olay olamaz yani, anladın mı? Ben bundan çok pişman olmuştum gün gün yazdığım için. Ama eskiden yaptığım bir şey, artık yazmıyorum sonuç olarak. Evet, gün 1 hayallerim gerçekleşiyor. Okumaya başlıyorum. <clears throat> Her zamanki gibi sabah 7:30 ve ben yine okula gideceğim. Okul kelimesi bile insana sıkıntı veriyor. Keşke dünyayı şöyle zombiler falan ele geçirse de biraz macera olsa. <laughs> Bak bak ya, o kadar hayatımı kapatmışım ki zombiye yani. Allah'ım lütfen diye diyorum ya, dua ediyordum. Neyse, devam ediyorum. Hayat o kadar sıkıcı ki kelimelerle bile anlatamıyorum. Her neyse. Ne yapalım artık, gideceğiz okula. Yarım saattir otobüs durağında bekliyorum. Ne otobüs geçiyor ne de herhangi bir araba. Acaba gerçekten dünyayı zombiler falan ele geçirdi de ben mi bilmiyorum? Bak bak. İnceden bir mesaj yani, anladın mı? Her şeyden habersiz karakterimiz otobüs bekliyor yani. Neyse, okula yürüyerek gideceğiz o zaman, yapacak bir şey yok. Okula 10 dakikalık yolum varken arkadaşıma rastladım. Ben. Kanka sen de mi okula yürüyerek gidiyorsun? Rasim. Böyle bu arada bu olaydaki tüm karakter, kurgu, her şey gerçek. Rasim gerçekten benim arkadaşımdı. Gittiğim okulu böyle betimlemeye falan çalıştım. Yani bu hikayedeki kişi ve kurumlar tamamen gerçektir arkadaşlar ya. Öyle de bir şey var.
Tamam, devam ediyorum. Rasim. Aynen ya, bir saat bekledim otobüsü. Gelmedi, ben de yürüyerek gideyim dedim. Ben. Evet, ben de bekledim, gelmedi. Ama sadece otobüs değil, araba falan da geçmiyor. Şuna bak, bakkallar bile açık değil. Rasim. Düşünsene dünyayı gerçekten zombiler falan basmış. Çok heyecanlı olur ha. Ben. O günleri de göreceğiz inşallah. Neyse hadi gidelim ya, geç kalacağız okula. Arkadaşımla birlikte okula yürürken etrafa bakıyorduk. Çok tuhaf. Etrafta hiç ses yoktu. Okula vardığımızda okulun giriş kapısı ardına kadar açıktı. İçeri girdik, sınıfımıza gittik ama sınıfta kimse yoktu. Bak bak bak, gerilim gelmeye başladı bak. Ya bu arada ben bunları yazarken böyle arkadan müzik açıyorum, müziğe odaklı yazıyorum. Aslında bunu dinlerken keşke şey seçeneği de olsa, arkadan müzik verme. Öyle çok daha etkili olurdu. Evet, sınıfımıza gittik ama sınıfta kimse yoktu. Biraz bekledik, gelen giden olmayınca şüphelenip diğer sınıfları da gezdik. Ama oralarda da kimse yoktu. Acaba neler oluyor? Ben. Lan bugün tatilde biz mi bilmiyoruz? Rasim. Tatil olsa kapı niye açık olsun oğlum? Oğlum dememişim. Salladım bir saniye. Tatil olsa kapı niye açık olsun? Ama kimse yok. Çok garip. Gel bir müdürün odasına bakalım. O kesin vardır. Bak bak. Kimse yok ama sen ısrarla birini arıyorsun, anladın mı? Ben gitsem kimse olmasa direkt eve giderim bu arada yani. Ben. Yok ben değil, dur. Arkadaşımla müdürün odasına doğru yürüdük. Kapıyı çaldık ve içeri girdik. İçeride müdür sandalyesine oturmuş ama arkasını dönmüştü. Burada biraz şey gibi hani Türk filmlerinde oluyor ya, demek sen geldin ha, sandalye <laughs> dönüyor falan, burada birazcık sıçmış film ne olmuş bilmiyorum ya. Bu arada gülesim geliyor abi çünkü kendi yazdığım şey okuyunca insan bir garip oluyor. Ben. Hocam bugün neden kimse yok? Tatil falan mı? Müdürden ses gelmeyince yanına yaklaştım. Bak bak, müdürden ses gelmiyor, adamın yanına gidip sandalyesini döndürüyorum, olaya bak. Müdürden ses gelmeyince yanına yaklaştım. Sandalyesini döndürdüm ve birden koluma yapıştı. Koluma yapıştı. Hırıltılar çıkartarak kolumu ısırmaya çalışıyor. Bir de ıstırmaya yazmışım. Allah'ım delireceğim. Ben. Hasiktir oğlum, bu ne lan? Yapıştı koluma. Rasim yardım et, kolumu kopart. <laughs> Ne oldu oğlum az önce müdürüm bir şey soruyordu yani. Kolumu zar zor kurtardım ve direkt odadan çıktık. Okulun çıkışına doğru koşarken ben. O neydi lan öyle? Hoca zombi gibi koluma sarıldı. Ödüm bokuma karıştı. Bak bir de sansür yapmışım bokuma. Yukarıda sansür yapmışım, tamam. Hakkımı yemeyeyim. Rasim. Kanka adamın ağzı yüzü kan içindeydi. Yoksa gerçekten zombi falan mı lan? İçimde garip bir duygu oluştu. Heyecan ve korku karışımı bir şeydi. Ben. O zaman bir spor salonuna gidelim. Orada öğretmen vardır. Belki eğer onlar da öyleyse hayallerimiz gerçek. Bak 2 dakika önce, çok değil 2 dakika önce müdür koluma yapışmış, geberecekmişim. Okuldan kaçıyoruz, bir de şey diyoruz. Ya bir de spor salonuna gidelim. Orada da kimse yoksa. Ya salak mısın? Git oğlum evine, git evine. Dur devam ediyorum. Spor salonuna doğru hızlı adımlarla yürüdük. Kapıyı araladık ve içeriden hiç ses gelmiyordu. İçeri doğru yürüdük. Hemen sağ tarafımızda erkek soyunma odası var. Bu arada ben bunları yazarken gerçekten bizim okulu ve bizim okulun spor salonunu hayal ederek yazdım. Dediğim gibi bütün kişi, kurum, her şey gerçek bunda. Yani hiçbir hayal ürünü değil. Evet, içeri doğru yürüdük. Hemen sağ tarafımızda erkek soyunma odası vardı. Ama kapısı kilitliydi. Gördüklerimize inanamadık. Kapı aralanmıştı ve öğretmen yerde kanlar içinde yatıyordu. Bak bak burası çok komik bak.
Dur anlatıyorum. Bu arada anlatıyorum değil, okuyorum ben direkt. Oraya bakıyorum o yüzden. Kapı aralanmıştı ve öğretmen yerde kanlar içinde yatıyordu. Çantadan defteri çıkarttım. <laughs> Hocayı defterle dürtmek için biraz... <laughs> Ya neden defterle dürtüyorsun adamı? Defter... <laughs> Dur tam yorum eklemeyeceğim. Çantadan defteri çıkardım ve hocayı defterle dürtmek için biraz yaklaştım. Defteri dokundurduğum anda birden ses çıkartarak bana doğru sürünmeye başladı. Titrek bir ses tonuyla ben: "Galiba hayalimiz gerçek oldu." <laughs> Bak adam bana sürünüyor kanlar içinde. Ben şey diyorum. Galiba hayatımız gerçek oldu <laughs> falan böyle. Neyse. Çantalarımızın içini boşalttık ve okuldan çıktık. Eve doğru yürümeye başladık. Sokaklarda zombiler yoktu ama sitelerin içinde zombilerin sesleri geliyordu. Bu arada bizim buralarda, sizin orada nasıl bilmiyorum ama her yer site site. Ve siteden hani duvar olduğu için çıkamıyorlar. Bunu düşünerek yapmıştım. Mantık da yürütmüşüm bak. Neyse. Eve doğru yürümeye başladık. Sokaklarda zombiler yoktu. Ama sitelerin içinden zombilerin sesleri geliyordu. Biz koşarak eve doğru gitmeye başladık. Arkadaşımla ayrı düşmemek için en yakın olan onların evine gittik. Bu arada gerçekten arkadaşımın evi bizden daha yakındı. Hani dediğim gibi hiçbir hayal ürünü yok. Her şey gerçek burada. Kapıyı açtığımızda içeriden sesler gelmiyordu. Fakat salonun kapısı açıktı. Oo, ne olacak acaba? Hemen yanımızda duran demir çekiciyi aldık ve yavaşça salona doğru yürümeye başladık. Ben içeride zombi varsa diye salonun kapısına vurarak ses çıkardım. Bak ben Allah'ım 10 sezon The Walking Dead izlemiş adam artık taktik de biliyor. Demir çekecekle salonun kapısına vuruyor ki zombi sesi duyup gelsin yani, anladın mı? Birazcık böyle Survivor'lığımı anlattı şimdi burada. Çekeceği aldık ve yavaşça salona doğru yürümeye başladık. Ben içeride zombi varsa diye salonun kapısına vurarak ses çıkardım. Ve salonun karşısındaki odadan sesler gelmeye başladı. Allah Allah. Allah Allah. Salona girdik, kimse yoktu. Hemen mutfağa yöneldik ve birer bıçak aldık. Ses gelen odaya doğru gittik. Kapıyı yavaşça açtık ve Rasim'in annesi zombi olmuştu. Kapıyı tamamen açtık. Bak adamın annesi zombi olmuş, kapıyı aralayıp görüyoruz. Niye tamamen açıyorsun kapıyı? Kapıyı tamamen açtık. Üzerimize doğru yürümeye başladı. Ben salona doğru kaçtım ama Rasim donup kalmıştı. Ben: "Rasim gel buraya, ısıracak seni." Ama sanki o felç geçirmiş gibi duruyordu. Ben bıçağı alıp koşarak kafasına sapladım ve yere düşürdüm. <laughs> Adam annesi zombi olmuş. Şok içinde duruyor böyle. Ben hiç istifimi bozmuyorum. Baba alıyorum bıçağı, adamın annesini öldürüyorum. Rasim sanki dilini yutmuş gibiydi. Yarım saat sonra aklı başına geldi ve yola çıkma. Adamın annesini bıçaklamışım. Adamın anasını bıçaklamışım. Ama kurtarmışım abi. Adam anne zombi olmuş. Anne de olsa zombi zombidir. Bir şey yok bunda. Saat 14.30'da. Mutfağa girdik. Yiyecek içecek her şeyi aldık. Çantaları doldurup yola çıktık. Bak adamın annesini öldürdüm. Adamın evini yağmaladık. Başka ne kalmış olabilir yani?
Doldurup yola çıktık. Bir araba bulmamız gerekiyordu ve Rasim onların yan komşularının arabasının olduğunu söyledi. Rasim de kendini toplamış. Tamam kardeşim annemi öldürdün ama hadi yola çıkalım kafasında yani. Bizim yan komşunun arabası var diyor. Arabasının olduğunu söyledi. Komşularının evine gittik. Kapı aralıktı. İçeri girdiğimizde iki zombi yerde bir insanı öldürmüş yiyorlardı. Bak bunu anlatıyorsun bu arada, şey değil. Ulan zombi adam nasıl yer? Şok falan da geçirmiyorum. İki tane zombi adam yiyor. İyi tamam ne yapalım gibisinden. Neyse. Zombiler kafalarını çevirdi ve yok, kafalarını bize çevirdiler ve üzerimize doğru gelmeye başladılar. Onları dışarı doğru çektik. Daha sonra koşarak evin içine girdik ve kapıyı üzerlerine Ulan bunlar koyun mu? Hani koyunu da çıkartırsın sonra yandan dolaşıp gire. Bak taktiğe bak. Ev şurada. Zombi buradan bize geliyor. Biz buradan böyle koşup tekrar girip kapıyı bir akıllı sensin ama ha. Ev neyse. Koşarak evin içine girdik ve kapıyı üzerlerine kapattık. Evde yerde yatan adamdan başka kimse yoktu. Ben. Arabanın anahtarı nerede olabilir? Rasim. Ali amcanın cebindedir. Ali amca. Bu arada onu salladım. Gerçekten gidip de kanka senin komşunun adını diye sormadım. Diyerek yerdeki ölüyü gösterdi. Eğildim ve adamın cebinden anahtarları aldım. Ayağa kalkarken koridordaki yerde duran demir sopayı gördüm. Bak bak yanıma şey, tam Survivor'ım böyle yanlarda silah sopa mopa geziyor, anladın mı? Silah yoktu da. Yerde duran demir sopayı gördüm. İşimize yarayacağını düşünerek aldım ve kapıya doğru gittik. Zombiler hala oralarda mı diye kapı deliğinden baktım. Ama kimse yoktu. Nereye gitti zombi? Zombi yok. Nereye gitti? Oraya yazmamışım. Kapıyı açtım, dışarı çıktık ve anahtarın düğmesine tıkladım. Ses sağ çaprazımızdaki kırmızı arabadan geldi. Bak betimleme 100. Sağ çapraz kırmızı araba. Bu kadar güzel betimlemeyi başka hiçbir yerde bulamazsın bak. Arabadan geldim. Arabanın kapısını açtım ve içini kontrol ettim. İçeride kimse yoktu. Arabaya bindik ama araba kullanmayı tam olarak bilmediğimiz için biraz zor olacaktı. Arabayı çalıştırdım. Geri geri giderken bir evin kapısına çarptım. Zor da olsa siteden çıktık. Saat 7:46. Ulan girdik adamın anasını öldürdük, evini yağmaladık. Ali amcanın ölüsünü gördük, zombilerden kaçtık. Ali amcanın arabasını aldık, bir anda saat 7:46. Abi ya ne ara birazcık zaman konusunda sıkıntı yapmışım. Neyse. Saat 7:46 ve kararmaya başlamıştı. Nereye gideceğimiz hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Yakınlarda bir park vardı. Parkın önüne park ettim. Parkın önüne park ettim, evet. Arabanın içindeki yemekleri yedik ve camdan dışarı baktık. Ben gerçekten bunların olduğuna inanamıyorum. Hayallerimiz gerçekleşti ama kötü hissediyorum. Sevineceğim tek şey okula gitmemek. Bak dünyayı zombi batırmış. 3 saat önce arkadaşının anasını bıçaklamışsın. <laughs> Hala diyorsun ki okula gitmeyeceğim diye seviniyorum. Yani kafamı ama gerçekten sevinirim. Mesela şu an olsa ben şu an okula görmeyeceğim diye sevinirdim açıkçası. 2 saat sonra ikimiz de uykuya dalmıştık. Ama saat gece 03.00'da dışarıdan zombi sesleri gelmeye başladı. Uyandığımızda bir grup zombi arabanın camlarına vuruyordu. Bu arada ben buraya büyük ihtimalle böyle gerilim müzikleri <laughs> Falan diye böyle <laughs> diye gerilim müziği mi olur? Neyse işte gerilim müziği dinleyerek yazmışım çünkü o vibe'ı alıyorum. Uyandığımızda bir grup zombi arabanın camlarına vuruyordu. Korkuya düşmüş bir halde arabayı hareket ettirmeye çalışıyordum. Ellerim titriyordu. Arabayı çalıştırdım ve birden gaza bastım. Zombilere çarpa çarpa geçerken büyük bir hızla evin duvarına çarptım. Dın dın dın. Son bölüm sonu. Birinci bölüm sonu. Bak son anda böyle şey de yapmışım. Büyük bir hızla evin duvarına çarptım. Bitti. Hani izleyicide bir heyecan uyandırıyorsun ki ikinci bölümü de okusun yani, anladın mı? Dur bakayım, yorum var mı? Bence de amına koyayım. Doğruyu söylemek gerekirse anlatım tarzını biraz sönük buldum ama yine de güzel. Bak adam o anda söylemiş. Ben de az önce söyledim. Anlatım tarzım biraz kötü ama hayal gücüm var yani, anladın mı? Yapmak istiyorum bir şey. Neyse bu da böyleydi. <laughs> Birazcık cringe oldum ama bence genel olarak o kadar kötü. Bak 8. sınıfa giden bir çocuğun bence üst düzey bir şey abi. Bence kim bu konuyu yazıyordu? Benim zamanımda millet kötü çocuk tarzı böyle aşk şeyleri, cinsel fanteziler kuran şeyler yazıyordu. Ulan ben delikanlı gibi zombi şeyi yazmışım yani, anladın mı? Neyse eğer şu an bunu biri izliyorsa düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. <laughs> Sizce nasıl, ne kadar cringe seviyesini yazın yani, anladın mı? Yani <laughs> bilmiyorum abi, işte böyle bir şeydi yani. Evet, şu an hala izleyen varsa izlediğin için teşekkür ediyorum. <laughs> Ben yok kapatamayacağım ya. Tamam hadi görüşürüz. Ya ne diyeyim buna abi işte. Yorumlarınızı yazın abi, sizce nasıl yani? Evet bence dediğim gibi bence o kadar kötü değil. Siz de zamanınızda böyle şeyler yaptıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada sakın Wattpad'e girip adımı aratıp bu hikayeyi bulmayın. Görüşürüz. Bunu genelde demem. Demeyi de istemiyorum ama bazı insanlar gerçekten ya şu ana kadar bu videoyu izlediysen hani unutuyor da olabilirsin. Eğer keyif aldıysan bana abone olursan sevinirim. Bu kadar. Beğenmene <laughs> gerek yok abone olsan diye. Olmaya da boş ver. Evet, görüşürüz. Bay bay.